Bugün annem Mersin'in tavuklu tantunisini yaptı. Ben de size çekmek istedim. Sürekli yaptığımız bir tarif. Tavuk göğsünü alıyoruz. Küçük küçük küp küp doğrayıp bir tencerenin içine alıyoruz. Suyunu salıp geri çekip çekene kadar pişiriyoruz. Üzerine baharatlarımızı ekliyoruz. Kırmızı toz biber, karabiber, azıcık köri ve kimyon. Tuzumuzu da ekledikten sonra kapağını kapatıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Piştikten sonra bir çay bardağı kadar sıvı yağ, bir çay bardağı kadar da su ekliyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Tekrar birazcık daha pişiriyoruz ve tantunimiz hazır. Daha sonra maydanozları ince ince kıyıyoruz. Soğanları ince ince kıyıp üzerine sumak, kırmızı toz biber ekliyoruz ve sıvı yağ ekliyoruz. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Evet, soğanlarımız da hazır. Şimdi tabaklama işlemine geçiyoruz. Aynı şekilde domatesleri de küp küp doğradık. Domatesleri, soğanı ve yanına da tavuğumuzu koyuyoruz. Servise hazır. Çok lezzetli ve doyurucu bir tarif. Daha sonra böyle lavaşa sarıyoruz. Üzerine de limon, nefis oldu.